Yani o Allah Azze ve Celle'nin dostu olduğu için, sen onu Allah Azze ve Celle'nin dostu olduğu için sevip onun yolunda ilerliyorsan onun rızasını da kazanman gerekir. Onun rızası Allah'ın rızasıymış gibi gibi onun da rızasını kazanmaya çalışınız. Ya yani o kadar muazzam bir şey ya. Yani bizler bugün iş yerinde patronun rızası için el pençe durup üç beş kuruş daha fazla alabilmek için, onun rıza bizden rıza olması için, rızası olması için el pençe durup daha çok çalışıp kendimizi paralıyoruz. Ya da bugün daha çok mal mülk elde edebilmek için ona buna boyun ediyor, eğiyoruz. Ya yani dünya menfaatleri için bunları yapan bizler ama Allah